Geçmişten günümüze aydınlatma teknolojileri ünitesine geçeceğiz ama biz sizde sayfa 93'te kalmıştık. Saf madde karışım ünitesinde. Sayfa 93, 94, 95 ve 96'yı ben size ödev veriyorum. Buradaki iki testi çözün. Zaten onar tane testler var. Bu konuyu da işlemiştik. Rahatlıkla çözebilirsiniz çocuklar. Geçmişten günümüze aydınlatma teknolojileri konusundayız. Şimdi ben burada sayfayı açtım ama öncelikle birazcık kendim anlatmak istiyorum. Ardından buradaki Arıl'ın atölyemlerinden ve sorularını çözeceğiz. Evet çocuklar, biliyorsunuz ki bizim göz, kulak, burun, deri ve dil gibi organlarımızı kullandığımız 5 tane duyu organımız var. Göz bizim etrafımızdaki her şeyi görmemizi sağlar. Etrafımızı tanımamızı sağlar. Gözümüzün görmesi için ortamın aydınlık olması gerekir. Karanlık ortamlarda gözümüz göremez. Varlıkları görebilmemiz için ışık gereklidir. Işık bir enerji türüdür. Etrafına ışık yayan ve çevresini aydınlatan her şeye ben ışık kaynağı diyorum. Işık kaynaklarından yararlanabiliriz. Çevremizi böylelikle aydınlatırız. Evimizi ve sokakları aydınlatmak için hangi ışık kaynaklarını kullanırız? Ben bunu size sormak istiyorum. Evimizi ve sokakları aydınlatmak için hangi ışık kaynaklarını kullanırız? Eskiden insanlar hangi ışık kaynaklarını kullanıyorlardı? Bizler ampul, mum, el feneri, gaz lambası, meşale, bunların hepsi çocuklar birer aydınlatma aracıdır. Çok eskiden insanlar sadece aydınlatma için güneş ışığından yararlanıyorlardı. Bununla yaşamlarını sürdürüyor, güneş battıktan sonra birçok faaliyetlerini yapamıyorlardı. Ateşin bulunmasından sonra insanlar çevrelerinde ilk insanlar çıra ve odun yakarak aydınlık yaptıklarını fark ettiler. Yani insanlar çıra ve odun yakarak aydınlık yapıyorlardı. İnsanların bilgisi arttıkça odunlardan meşale yaptılar. Ne kadar çok kültürlü oldular, o kadar çok aydınlatma teknolojileri gelişti. Meşale insanların aydınlatma için kullandığı ilk teknolojik üründür. Uzun süre aydınlatma aracı olarak meşale kullanılmıştır. Ev ve sokaklarda da çeşitli şekillerde meşaleler kullanılmıştır. İnsanlar kendilerini geliştirerek meşaleden sonra kandil lambalarını kullanmışlardır. Kandiller uzun süre aydınlatma aracı olarak kullanılmıştır. Bir teknolojik ürün ise mumlardır. Eskiden mumlar çok kullanılmış. Arıların petekleri rulo yapılarak mum kullanılırmış. Arıların peteklerine fitil konuluyormuş, oradan da ışık elde ediliyormuş.
Mumlar ev ve sokakları aydınlatmada uzun süre çok kullanılmış. Gaz yağı daha kolay elde edildiği için gaz lambası kullanılmaya başlanmış. Cam baca sayesinde uzun süre kullanıldı. Ülkemizde yakın tarihe kadar çok uzun sürelikle gaz lambası kullanıldı. Daha sonra gaz lambasından sonra lüks lambası dediğimiz hava ve tüp gazı ile çalışan lüks lambası kullanıldı. Biliyorsunuz teknoloji geliştikçe yeni ürünler icat edildi ve teknoloji geliştikçe de yeni yeni aydınlatma araçları ortaya çıktı. Ateş insanlık için önemli bir buluştur. Bu buluş sayesinde birçok teknolojik ürün icat edilmiştir. Elektrik de çok önemli bir icattır. Ampul, lamba, el feneri gibi araçların ortak özelliği elektrik ile çalışmalarıdır. Elektriğin icat edilmesi elektrik ile çalışan icatları meydana getirmiştir. Ampul ilk bulan kimdir çocuklar? Düşünelim. Edison der gibi dediğinizi duyuyorum. Ampul, Thomas Edison 1879 yılında ampul icat etmiştir. 1881 yılında da Louis Latimer daha uzun ömürlü bir ampul icat etmiştir. Bakın günümüze yaklaştıkça ve teknoloji arttıkça daha teknolojik, daha az elektrik yakan ampuller icat edilmektedir. Evet, devam edelim çocuklar. Evet, 1879 yılında Thomas Edison ampulü buldu ve 1881 yılında da Louis Latimer daha uzun ömürlü ampul icat etti. Ampulden sonra bilim insanları farklı özellikte lambalar geliştirmiştir. Floresan lamba ampule göre daha az elektrik harcamaktadır. 1927 yılında floresan lamba icat edilmiştir. 1962 ve 1980 yılında LED lamba ve halojen lambalar icat edilmiştir. Elektriğin öncesinde kullanılan aydınlatma araçları mesela mum, koku ve çok fazla ısı yayıyordu. Çok fazla kullanışlı değildi. Biliyorsunuz bizler şu an daha kolay kullanılabilen aydınlatma araçları kullanıyoruz. Okulda, evde, sınıfta, sokakta, her yerde. Evlerimizde ihtiyacımıza göre şiddetli ampuller kullanıyoruz. Meşale, kandil, mum, gaz yağı lambası, hava gazı lambası, ampul, floresan lamba, led lamba ve halojen lamba. Ben şu an çocuklar geçmişten günümüze aydınlatma araçlarını tarihine göre sıraladım. Meşale, kandil, mum, gaz yağı lambası, hava gazı lambası, ampul, floresan lamba, led lamba ve halojen lamba.
Bunların tümü insanların yaşamı için icat edilmiştir. En çok yaygın olan ürünleri bizler kullanıyoruz. Peki elektrik kesildiğinde neler kullanıyoruz? Benim aklıma ilk gelen mum. Belki evinizde hala gaz lambası kullananlar vardır. Belki lüks lambası kullananlar vardır. Ama mum her ışığın kesildiği ortamda çok sık bir şekilde kullanıyoruz. Arabayla giderken hastanede, okulda, iş yerlerinde hep aydınlatma araçları kullanırız. Ampulün icadının insanlar üzerinde çok fazla etkisi vardır. Okullarda, hastanelerde, alışveriş merkezlerinde, istasyonlarda, metrolarda, fabrikalarda, atölyelerde, her yerde ampul kullanırız. Buralarda hep çok sık aydınlatma araçları vardır. Doktorlar bize aydınlatma aracı ile teşhis koyarlar. Diş doktoruna gidip koltuğuna oturduğumuzda biliyorsunuz ki ağzımıza ışık tutar. Burada bile ampul vardır. Arabalarda lambalar çok önemlidir. Hayat kurtarır, trafik kazası yapmamızı önler. Yollarda aydınlatma teknolojileri vardır. Bilgisayarlarımızda, bulaşık makinelerimizdeki o bitti düğmesi, bilgisayarımızdaki aydınlatma araçları kullanırız. Evde sizlerin de gelecekte kullanabilecek bir aydınlatma aracı tasarlayıp, bunu A4 kağıdına resmini çizip, daha sonra da bu resmini çizdiğiniz, tasarladığınız aydınlatma aracının resmini bana göndermenizi ve bu yaptığınız aracın da aynı zamanda tasarruflu bir aydınlatma aracı olması gerektiğini rica ediyorum. Ne gibi özelliklere sahip olmalı? Mesela sizin aydınlatma aracınız tasarruflu olmalı, teknolojik olmalı, ne gibi özelliklere sahip olmalı? Bunları bir A4 kağıdına renkli bir şekilde çizip yazıp bana iletmenizi rica ediyorum. Aynı zamanda geçmişten günümüze aydınlatma ile ilgili Okulistik'ten ve Morpa Kampüs'ten de videoları izleyebilirsiniz. Evet çocuklar, bakalım şimdi. Ateşin keşfiyle aydınlatma teknolojilerinin gelişimi başlamıştır. Çakmak taşlarını birbirine sürerek ateş kıvılcımını oluşturan insanlar, ateşin uzun süre yanması için odun, çıra, reçine ve yağ gibi maddeler kullanmıştır. Evet, ateşin keşfinden sonra meşale. Şu an sayfa Arı Yayıncılık Atölyem sayfa 97. Fen Bilimleri 97 okuyoruz hep birlikte. Meşale ilk aydınlatma aracıdır. Odun uçlarına ağaç reçinesi sürüp yakılmasıyla yapılmıştır. Koku ve is oluşturur, yangınlara sebep olabilir. Kandil yağ lambasıdır. Bakın burada görseli de var. Yağın yandığını fark edilmesiyle geliştirilmiştir. Oyulmuş taş içine ölmüş hayvan yağları konulmasıyla yapılmıştır. Uzun süre ışık vermek için yeterli değildir. Mum, yapımında önceleri ölmüş hayvan yağları, daha sonra bal mumu ve parafinden yararlanılmıştır. Günümüzde kullanımı hala çok sık bir şekilde devam etmektedir.
Gaz lambası petrolün işlenmesiyle geliştirilmiştir. Ev ve sokak aydınlatmalarında çok sık kullanılır. Hava gazı lambası, kömürden elde edilen hava gazının borularla lambalara ulaştırılmasıyla beyaz ve parlak ışık elde edilmiştir. Sokak aydınlatmasında kullanılmıştır. Kötü bir kokuya sahiptir. Bu dönemde kullanılan başka bir aydınlatma aracı da madenciler tarafından kullanılan karbit lambasıdır. Ateş kullanılan aydınlatma araçları yaydıkları ışık yetersizdir, uzun süre kullanılamaz, koku ve is çıkarırlar, aynı zamanda da yangınlara sebep olurlar. Evet. Hemen bir sonraki sayfaya bakalım. Okuyalım şimdi. Ampul filaman adı verilen ince ve uzun tel üzerinden elektrik geçirilmesiyle elde edilmiştir. Ve ampul çocuklar ilk kez Sir Humphry Davy tarafından yapılmıştır. İlk ampuller kısa ömürlüdür ve kararma, az ışık verme, dayanıksız olma gibi olumsuzlukları vardır. Joseph Wilson Swan ve Thomas Edison karbon filamanlı ve tungsten filamanlı dayanıklı ampulleri keşfetmiştir. Akkor lambalar olarak adlandırılan filamanlı ampuller enerjinin büyük kısmını ısıya dönüştürdüğü için verimli değildir. Floresan lambalar beyaz ışık verir, daha az enerji harcayıp daha çok ışık verir. Çocuklar bizim evlerde kullandığımız ampuller floresan lambalara göre çok daha fazla elektrik yakıyor. Bu yüzden evlerimizde genellikle floresan lambaları tercih etmeliyiz. Ampuller daha çok elektrik yaktığı için evimize de çok fazla elektrik faturası gelmesine sebep olacaktır. Eğer imkanınız varsa floresan lamba kullanmayı tercih edelim. Halojen lambalar beyaz ışık verir. Akkor lambalara göre daha tasarrufludur. LED lambalar floresanlara göre daha pahalı ancak kullanım ömrü çok uzundur. Neredeyse hiç ısınmadığı için çok verimlidir. İçinde zararlı gaz bulunmaz. Elektrikle çalışan aydınlatma araçları daha iyi aydınlatma sağlar. Duman, koku, is problemi yoktur. Yangın riski azdır ve daha uzun ömürlüdür. Şimdi hep birlikte çocuklar sayfa 99'a bakalım. Hep birlikte sayfa 99'a bakalım. Evet. Evet. Geçmişten günümüze gelen bu aydınlatma araçlarının içine yazalım. Kompakt floresan lamba. Bu nedir? Akkor lamba. Karbit lambası. Halojen lamba. Mum. LED lamba. Meşale ve nedir çocuklar? Kandil. Sizler de bu şekilde kitabınızdaki sayfa 99'un etkinlik bir kısmına yazabilirsiniz. Evet, bakalım. Geçmişten günümüze doğru sıraladığımızda önce hangisi var? Meşale, kandil, mum, karbit lambası, akkor lamba, kompakt floresan lamba, halojen lamba ve LED lamba şeklinde. Evet, bakalım. Resimde görülen aydınlatma araçları seçilmek için parmak kaldırmaktadır.
Bu aydınlatma araçlarını hangisini seçmeliyiz? Hangisini seçmeliyiz? Biraz önce söyledik. Kesinlikle çocuklar ampulü değil, iki nolu floresan lambayı seçmeliyiz. Çünkü floresan lamba hem daha iyi aydınlatır hem daha verimlidir ve daha az yaktığı için enerji tasarrufu sağlar. Evimize de faturalar daha az gelir. Bakalım o ne yazmış? İkinci lambayı seçmeliyiz. Çünkü daha iyi aydınlatma sağlar, daha verimlidir ve enerji tasarrufu sağlar. Sayfa 100'e bakalım. Buradaki bulmacayı çözelim. Evet. Petrolün işlenmesiyle geliştirilen aydınlatma aracı gaz lambası. İkincisi akkor lambadan sonra geliştirilen enerji tasarrufu lamba nedir ikincisi çocuklar? Bakın floresan lamba. En uzun ömürlü lamba. Neydi en uzun ömürlü? Biraz önce öğrendik. LED lamba. Otomobil farlarında kullanılan lamba. Dördüncüsü halojen otomobil farlarında kullanılır. Yapımında bal mumu ve parafin kullanılan aydınlatma aracı. Mum günümüzde de hala çok sık kullanılıyor. İlk aydınlatma aracımız neydi çocuklar? Meşale. Yağın yandığını fark edilmesiyle geliştirilen aydınlatma aracı nedir? Kandil. 7 kandil. Uzun ve ince telden elektrik geçirmesiyle elde edilen LED lamba nedir? Akkor lamba. Dokuzuncusu da çocuklar madenciler tarafından kullanılan lamba karpit lambası. Karpit lambası. Evet. Sayfa 101'e bakalım. Buradaki testi çözelim hep birlikte. Arı Yayıncılık Atölyem Fen Bilimleri sayfa 101. Evet. Hemen çözelim. Resimde görülen aydınlatma aracın hangisi doğrudur? Burada gördüğüm nedir? Benim ampul. Ampul. Evet. Bakalım ne diyor? Enerji tasarrufu sağlar. Ömrü çok uzundur. Filament adı verilen telin ısınmasıyla ışık verir. Koku ve is açığa çıkar. Evet, cevap C. Biraz önce de öğrenmiştik. Ampul filaman adı verilen telin ısınmasıyla ışık verir. Tabloda bir aydınlatma aracına ait özellikler verilmiştir. Tabloda bir aydınlatma aracına ait özellikler verilmiştir. Kullanım ömrü çok uzundur, çok verimlidir. İçinde zararlı gaz bulunmaz. Nedir bu çocuklar? Çok kullanmamız gereken LED lamba. Hangisi aydınlatma araçları elektrikle çalışmaz? Elektrikle çalışmayan nedir çocuklar? Tabii ki de D. Gaz lambası.
Ateşin keşfedilmesiyle aydınlatma teknolojilerinin gelişimi başlamıştır. Aydınlatma sağlamak için ateş kullanılan araçların bazı olumsuz etkileri olduğu için insanoğlunun yeni teknoloji arayışı devam etmiştir. Aşağıdakilerden hangisi aydınlatmayı ateşle sağlayan araçların olumsuz özelliklerinden biri değildir? Koku ve is açığa çıkarırlar, yangınlara sebep olurlar, elektrik enerjisinin büyük kısmını ısıya çevirirler, uzun süre kullanılamazlar. Tabii ki de çocuklar cevap C. 102'ye bakalım. Aşağıda lambalar kendileriyle ilgili bilgiler vermektedir. Evet, kompakt floresan lambalar adım, zararlıdır içindeki gazım. Akkor lamba diyebilirler, biraz ışıtır, biraz ısıtır. Hangisi doğru? Her iki lambanın da ifadesi evet doğru çocuklar. Her ikisi de doğru söz söylemiş. Sayfa 102'ye bakalım hep birlikte. Sayfa 102'deyiz. Ahmet odası için markete lamba almaya gitmiş. Ahmet aşağıdakilerden hangisini seçerse enerji tasarrufu ve kullanılan ömrü açısından en doğru seçimi yapmış olur. En fazla hangisini seçmeli? LED lambayı seçerse çok tasarruflu olur. 103'e bakalım. Pardon, 7. soru. Aşağıda resmi verilen aydınlatma araçları geçmişten günümüze doğru sıralandığında hangisi en sonda olur çocuklar? Kesinlikle A en sonda olmalı. Tabloda bazı aydınlatma araçlarına ait özellikler verilmiştir. Madenciler tarafından kullanılan lambadır. Günümüzde enerji tasarruflu lamba olarak bilinir. En verimli ve en tasarruflu olanıdır. Hangi seçenek dışarıda kalır? Madenciler tarafından kullanılan, günümüzde enerji tasarruflu lamba olarak bilinen. Burada gaz lambası ile ilgili herhangi bir şey verilmiş mi? Hayır, verilmemiş. Hangisi elektrikle çalışan aydınlatma araçlarının olumlu özelliklerinden değildir? Daha iyi aydınlatma sağlar, duman ve is çıkarmazlar, yangın riski azdır, güzel koku yayarlar. Hayır, güzel koku yazmazlar. Oyulmuş taş içine ölmüş hayvan yağlarını doldurup yakılmasıyla aydınlanma sağlayan araç neydi çocuklar? Hangisiydi bu? Kandil. Aşağıdaki aydınlatma araçları geçmişten günümüze doğru sıralandığında hangisi 3. sırada yer alır? Neydi 3. sırada yer alan? Meşale, kandil ve mum. Evet çocuklar, şimdi uygun aydınlatma araçlarını işleyeceğiz.